Merhaba çocuklar. Bugün sizinle tek ve çift kelimelerini öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu bir ayakkabı, bir tane var yani tek. Ama bakın, şimdi iki tane oldu. İki ayakkabı yan yana durunca buna çift diyoruz. Bir taneysen teksin, iki isen çiftsin. Şimdi de eldivenlere bakalım. Sadece bir eldiven var, bu tek. Ama iki eldiven olunca işte bu bir çift. Bakın, burada bir çorap var, bir tane yani tek. Yanına bir tane daha geldiğinde çoraplar çift oldu. Yanına bir arkadaş gelirse artık sen de çiftsin. Kalemlere bakalım mı? Bir kalem tek, iki kalem çift olur. Şimdi sıra sizde. Oyuncaklarınıza ya da çoraplarınıza bakın. Hangileri tek, hangileri çift? Hadi keşfetmeye başlayalım. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.